Evet değerli Kocaeli Gebze T V izleyenlerimiz, yine canlı yayında beraberiz. Bugünkü konuğumuz Tiyatro Roza ve Roza Sanat Merkezi Genel Sanat Yönetmeni Bayram Gündoğdu. Bayram Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, sizleri kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, iki bin yedi yılından beri Gebze'de tiyatro faaliyetlerinde bulunuyoruz. Tiyatro Roza çatısı altında. E, iki bin dokuz yılından beri de Roza Sanat Merkezi bünyesinde drama ve tiyatro eğitimleri veriyoruz. E, şu an bünyemizde elli beş kişilik eğitim alan e, bir öğrenci e, kadromuz var. beş on beş yaş arası. Aynı zamanda otuz beş kişilik bir profesyonel e, oyuncu ekibimiz var. E, Gebze'nin en aktif tiyatro gruplarından birisiyiz. İşte iki bin yılından beri de aralıksız e, tiyatro çalışmamıza devam ediyoruz.
Evet.
E, amacımız bölgemizde e, sanatsal faaliyetleri yayabilmek, e, insanları tiyatro kültürüne alıştırabilmek, çocukları e, drama ve tiyatro eğitimleriyle toplumda daha sağlam bir şekilde gelişmelerini sağlamak. Çünkü bu eğitimi alan bireylerin kendilerine olan özgüveni daha sağlam oluyor. Toplum içinde kendilerini daha rahat.
Gebze'de ilk misiniz bu sanat merkezi olarak, başka var mı?
Drama ve tiyatro noktasında en aktif olarak biziz ilk olarak.
Sizi diğerlerinden ayıran özellikler neler yani?
Biz bir okul gibi tam zamanlı bir eğitim müfredatımız var. Eylül ayında başlayıp Haziran ayına kadar süren bir eğitim dönemi içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. dört ay drama eğitimi, geri kalan sürede de tiyatro eğitim veriyoruz. Ve Haziran ayında yıl sonu gösterisiyle sezonu, eğitim sezonunu kapatıyoruz.
Buradan yetişip de önemli oyunlarda oynayan öğrencileriniz var mı, yoksa daha yeni mi meyveler?
Şöyle, biz beş yıldır tabii ki meyveler yeni yeni daha olgunlaşmaya başladı. Ama işte kısa film, kısa metrajlı filmlerde oynayan öğrencilerimiz var. İşte Boğaziçi Film Festivali'nde yolladığımız arkadaşlarımız var. Tabii amacımız o noktalar değil. Öncelikle bireyin kendine olan özgüvenini kazanması sağlamak amacıyla bu eğitimler içindeyiz. Veliler de bu amaçla çocuklarını bizlere yönlendiriyorlar, bizlere teslim ediyorlar. Ve bu zamana kadar da her çocuğumuzda biz istediğimiz sonucu aldık. İstediğimiz sonuç neydi? İşte özgüven kazanmaları, toplum içinde kendilerini daha rahat ifade edebilmeleri, daha güzel Türkçe konuşabilmeleri. E bu amaçla biz bu çalışmaları yapıyoruz.
Nasıl ilgi var mı Gebze'de? Şimdi Gebze her ne kadar zengin bir ilçe olsa da, olsa da aslında kağıt üzerinde sanayicilerin milli gelirimizi yükselttiği bir Gebze, ama Gebze arka planda daha çok böyle orta seviyenin altında yaşayan, yani fakir, yani utanmaya da gerek yok, fakir insanların yaşadığı bir bölge.
Tabii ki. Evet.
Bu anlamda tiyatroya ilgi var mı?
Hı hı. Tiyatroya çok büyük ilgi var aslında. Hem eğitim boyutunda büyük ilgi var, hem de e, oyunlar noktasında iyi bir ilgi var.
Evet.
Bunu e, duyurabilmek önemli.
Evet.
Duyurduğunuz takdirde e, İnsanlar buna ilgi gösteriyorlar. Bizim bugün e, her oyunumuz e, hava şartlarının kötü olduğu zamanlarda bile en az iki yüz elli kişiye e, hitap ediyor. Artık o potansiyele gelmiş durumda Gebze. Yeter ki reklamınızı düzgün yapın. Eğitim noktasında da e, dediğim gibi şu, bu sezon elli beş öğrencimiz var. E, bu Gebze için güzel bir sayı ve e, çok büyük ilgi var, e, talep var. Tabi bunu biz e, eğitim sezonu içinde öğrenci alımı yapmıyoruz. Sezona başladığımız öğrencilerimize devam ediyoruz. Böyle bir potansiyele sahip Gebze. E tabi biz burada Roza Sanat Merkezi olarak artık kendimizi insanlara benimsetmiş durumdayız. E, Verdiğimiz eğitimlerle. E, Öyle ki şu an beş yıllık bir sınıfımız var. Birinci sınıfta başlayıp şu an beşinci sınıfa giden çocuklarımız var. Biz onlarla artık profesyonel tiyatro oyunları çıkarmaya başladık.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Konservatuvarın ilk adımı. Sizinki Gebze'deki ilk ayağı.
Tabii ki, tabii ki.
Güzel sanatların ilk ayağı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, bize konservatuar için e, hazırlanmak isteyen arkadaşlar da geliyorlar. Tabii onun biraz daha içeriği farklı oluyor. Ee, okullardan büyük talep geliyor. Üniversitelerden e, işte konferans noktasında, destek noktasında e, Kocaeli Üniversitesi'nden e, talepler oluyor. İşte Gebze'deki liselerden ciddi şekilde e, talepler oluyor. Çünkü biz bu bölgedeki en aktif tiyatro grubuyuz e, diyebilirim gönül rahatlığıyla. E, hal böyle olunca da işte sivil toplum kuruluşları e, sanatla ilgili bir şey olduğu zaman bizim kapımızı çalıyorlar. İşte e, okullar dediğim gibi bizimle irtibata geçiyorlar. Rehabilitasyon merkezleri bizimle irtibata geçiyorlar. Şu an rehabilitasyon merkezinden gelen öğrencilerimiz var. Ee, biz aktif olarak bu işi Gebze'de yapıyoruz. Benimsemiş durumdayız.
Evet. Evet, e, Tiyatro Roza ve Roza Sanat Merkezi Genel Sanat Yönetmeni Bayram Gündoğdu konumuz.
Ee,
Yayınımız devam ediyor. Evet, buyurun Bayram Bey, bir şeyler söyleyeceksiniz.
şöyle bir şey de e, bahsedeyim. E, bu pazar önemli bir oyunumuz var. altı Nisan Pazar günü e, sizin kanalınıza duyuralım. E, Asil Sultan Abdülhamit Han isimli bir oyunumuz var. Abdülhamit Han Hazretleri'nin e, hayatının son dönemlerini kaleme aldığımız, e, Filistin e, toprak meseleleriyle işlendiği, oyunun başladığı, otuz bir Mart vakasının işlendiği, e, meşrutiyet olaylarının e, konu edinildiği, işte Abdülhamit Han'ın sürgüne gönderilmesi ve vefatıyla son bulan e, bir oyunu sahneye koyacağız. E, Gebze'de yerel tiyatrolar bazında ilk defa böyle büyük bir proje hayata geçiriliyor. E, dekorundan kostümüne e, ciddi bir emek sarf edilen bir oyun.
Nerede gösterime girecek oyun?
Osmanlı Bey Kültür Merkezi'nde.
Bu bayağı bir uzun hazırlık dönemi geçirmiştir o zaman.
Tabii ki yaklaşık üç buçuk aydır, dört aydır hazırlanıyoruz.
Oyuncular tamamen sizin oyuncularınız.
Aynen öyle. Ee, Dizilerden tanıdık yüzler de ekibimizde var. O arkadaşları da göreceksiniz. Tamamen profesyonel bir yapıda hazırlanan bir oyun. Maddi ve manevi olarak büyük bir özveri gösterilen bir oyun olarak sahneye çıkacak. Ve bu oyunla beraber Türkiye turnesi düşünüyoruz.
Evet.
Niyetimiz bu. Sizin kanalınıza da oyunumuza gelmek isteyen izleyicilerimizi bizimle irtibata geçerek davetiye temin edebilirler. Çünkü davetiyeli olacak oyunumuz.
Evet, Tiyatro Roza ve Roza Sanat Merkezi Genel Sanat Yönetmeni Bayram Gündoğdu'dan çok güzel bilgiler aldık. Gebze'de tiyatro ve sanat boşluğunu dolduracak bir kurum olarak kendilerine başarılar diliyoruz. Sizleri Asil Sultan Abdülhamit Han'ı altı Nisan'da gösterime girecek Osman Hamdi Bey'e davet ediyoruz. Evet, başka bir canlı yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.